Hazır mısınız?
Hazırım.
Hı. Ne yapıyoruz? Tatil valizi hazırlıyoruz. Yes, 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 yes.
Ahmet'le da Emir, Efe, Derya, Derya, teyzem.
Tubi, herkes orada olacak. Valizleri hazırlamaya başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman çıkartın kağıtları.
Hadi bam bam başlayalım.
Yazılı yoklama yapacağım. Şaka şaka.
Bam bam yes.
Ne bu mama?
Hadi bam bam. <laughs>
Babam ne der gittiler? E ben burada hazırlamıştım bile, biliyor musunuz? Hiç bakmadılar bile. Rüya gel gel.
Ne oldu?
Yardırdınız gittiniz. Burada annem alacaklarınız. Bak güneş kremimiz burada. Sinek kovucumuz burada. Bu neydi? Deniz gözlüğüm burada. Şapkalarım burada. Sahil için en önemli şeyler burada. Ve son olarak ne lazım bize?
Ne?
Havlu.
Papi beğendi.
Havlu. Papi ne ya? Ben tanımıyorum.
Rüzgar'la birbirimize lakap taktık. O bam bam, ben de papi.
Bam Bam ve Papi. Rüzgar o valizim. Eyvah bittik biz. Getir annem, getir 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 getir.
Altıyla dokuz oldu.
Valizi Rüzgar. Valizi şuraya koy anneciğim. Getirdiğimizi koyalım için en son ben düzenleme yapayım ve kapatalım. Hiçbir şey unutmamış oluruz böylece, değil mi? Çak. Önce plaj havluları. Mayolar burada. Ay önce havlular demiştik değil mi? Dur havluları çıkartayım. Şuradaydı. Plaj havlusu bir, plaj havlusu iki. Şurada da bir tane şey görüyorum. Güneş kremi. Biri uzatıyor adeta dolabın içinden. Al beni, al beni diye. At onları valize. En son düzenleme yapacağım ben. Plaj çantamızı da at anneciğim. Buradan. Bunda. Böyle bir şey kırılmaz inşallah. Başka ne alacağız yanımıza? Mayolar. Şapkalar. Şapka gel bakayım, bu şapka sana oluyor mu hala? Ay Rüya üstündekiyle de aynı tonmuş.
Papi.
Olmadı bu şapka.
Oldu, arkada cırt cırtı var ya.
Olmadı. Ha yap o zaman. Yap bakayım. Bir dakika bakabilir miyim? Sanki bu küçük gibi Rüya sana.
Anne buradan cırt cırtıyla.
E yap anneciğim, olmuyor yani. Şu an çok komik görünüyorsun kafanda. Rüzgar senin şapkan nerede? Rüzgar. Neden? Bir şey soracağım sana. Şapkan nerede? Nerede unuttun? Ne diyorsun? Rüya Rüzgar şapkasını unutmuş. Ne yapacağız? Aa! Oğlum burada ya, niye beni kandırıklıyorsun? Gel.
Ama ben bana da bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Anne olmuş mu?
Bakayım. Dön. Rüya olmamış bu. Olmamış annem, ne yalan söyleyeyim. Bakayım. Bir kere küçük geliyor. Bu kadar arkada olmaması lazım. Yani bak kulaklarının üstünde olması lazım. Bu bayağı tepede duruyor yani. Komik görünüyor.
Anne.
Yanlış mı düşünüyorum? Yenisini mi alsak, ne yapsak?
Bilmiyorum. Ben zaten çok şapka kullanmıyorum.
Aa, bir tane daha şapkan vardı senin, hasır. Koş onu getir odandan. Rüzgar bizde bu arada. Rüzgar, yemin ediyorum seninle iş yapmak çok eğlenceli. Her yerden çıkabiliyorsun ama işin olduğu yerden çıkmıyorsun. Gel buraya. Hangi mayolarını götüreceksin karar ver. Şimdi bunun rengi çok güzel bir kere. Ay bunun rengi de çok güzel. Bunda aslan kral var. Bunu da götürebilirsin. Bunda kurbağalar var.
Bunu, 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 bunu.
Bunda da... Annem seçim yapmam biraz zor olmadı mı?
Hepsini. Haydi bismillah.
Rüya gördün mü seçimi?
Hop.
Seçenekleri sundum ve hepsini aldım.
Evet, dünyanın kıyafet atıyor.
Annem valizde yer kalmadı bizim kıyafetlerimize.
Hop.
Allah, Rüzgar çok olmadı mı sence de?
Mayolarımız hazır.
Ee, ne koyacağız başka peki?
Şap, şapka, şapka.
Bak burada burada. Rüya bakayım mı orada şapkana? Ay bence çok güzel olmuş. Bu da küçük Rüya sana bak, tepesi oturmamış.
Gözlük,
Sen niye sürekli kendine küçük şapkalar almışsın bu sene?
gözlük unutmayalım.
Bakayım bir. Yaş yazıyordur bunda. Ayrıca üç altı yaş diyor anneciğim. Sen kaç yaşındasın? sekiz. Olur mu o sana? Olmuyor tabii. Ama yine de götürüyor muyuz?
Gözlük, gözlük, gözlük.
Ben şok.